Ben Mehmet Demir. Bugün Tunceli'de size gerçek bir doğa sever, hayvan dostu, kıymetli yeğenimle bir röportaj yapacağım. Ve size Tunceli'nin güzel kuşları, güvercinleri gösteriyorum. Ee, günaydın, nasılsınız kıymetli yeğenim?
Sağ olun amcacığım, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ee, bu kuş sevgisi nasıl başladı, nedir? Yani bana göre kuşu seven insan, e, insanı da daha üst düzeyde sever. Kutsal, değerli bir insandır. Yani canlıları seven, doğayı seven, çevreci, en mükemmel insandır. Senin de bir takım takip ediyorum. Çok güzel sözlerin, çok güzel deyişlerin, çok güzel sözlerin var.
Teşekkür ederim hocam.
Ben buna sözün özü ve sözün gücü diyorum. Evet, önce senin kuşlarını bir tanıştıralım. Kuş, evet, kuşları böyle kümeste. Evet, bu güvercinler mükemmel güvercinler. Her renkten her güvercin var. Ee, evet. Ee, ayrıca Tunceli'de bir hayvansever olarak da e, bu konuda bir dük- akvaryum dükkanım var. Balık, süs balığı satıyorsun, kuşları satıyorsun.
Evet.
Evet, bu aşk, bu sevgi nereden başladı efendim?
Valla bizim doğamızda var Mehmet amca.
Evet.
Çocukluğumuzdan beri böyle hayvanlarla mahallede, çevremizde hep böyle iç içeydik.
Çok güzel. Evet.
Ya bu kuş sevdası da bize çocukluktan böyle bulaştı. Böyle halen devam ediyor.
Çok güzel ha.
Ya ben de bütün yorgunluğumu, stresimi bunlarla anlatıyorum.
Hmm. Hmm.
Yani severek yaptım.
Evet.
Bunu ticari amaçla kesinlikle yapmıyorum. Sadece kendim sevdiğim için ilgilenmek istiyorum.
Evet. Evet.
Günün yorgunluğunu, stresini burada atıyorum.
Evet. Çok güzel, çok harika. Evet.
Ee, yani güzel hayvanlar, herkese de tavsiye ederim.
Hmm.
Beslesinler, baksınlar, çocuklarına da tavsiye etsinler.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Hayvan sevgisini aşılasınlar, sorumluluk versinler.
Evet, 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 evet.
Her yönüyle güzel bir alışkanlık yani.
Evet, evet. Zaten e, bu kentli hakları bildirgesi var. Kentli hakları bildirgesinde diyor ki bir kentte e, yaşayan çocuklar, çok güzel bir konuya temas ettin. O kentte yaşayan çocuklar mesela bir hayvanat bahçesi olmalı. O bölgede neler yetişiyor, neler yapılıyor onları e, tanıyabilmeli. Mesela üniversitesi olmalı, işte e, müzesi olmalı, alt geçidi olmalı, üst geçidi olmalı, güzel bir kentleşme olmalı. Dolayısıyla sen de burada e, çocukların doğaya karşı olan, hayvana karşı olan sevgisini pekiştiriyorsun. Dolayısıyla doğa seven, hayvan seven insanlardan hiçbir şekilde bugüne kadar bir insana, bir canlıya zarar geldiğini ben de görmüş değilim.
Doğru, doğru.
Evet.
Aynen öyle.
Heh.
Ya çoğu zaman burada zaten yani şimdi kış olduğu için pek çocuklar gelmiyor ama yazın kuşlarımız sürekli sallık olduğu için bütün yoldan gelen çocuklar buraya ilgi gösteriyor.
Hmm. Evet. Evet.
Yakın komşular çocuklarını getirip bunları göstererek yemek yediriyorlar.
Çok güzel, çok güzel. Evet, bu kuşları gösterelim tekrar. Evet, bak ne güzel, bak kuşlara bak.
Çok harika. Bunlara Mart geldiği zaman, sıcak başladığı zaman follukları da indiriyor. Kuşlar burada yavruluyor, çoğalıyor. Bunun gübresini de topluyor. Gerektiği zaman bağ bahçe işlerinde en değerli gübre de bu güvercin gübresidir. Bu gübreyi de kullanıyor. Boşa hiçbir zaman kaynakları da israf etmiyor. Kendisi fedakarlık yaparak yemiyor. İşte getiriyor, kuşlara yem veriyor, bakıyor. Çok güzel. Evet, son olarak bu konuyla görüşün, son olarak bir düşünceni alayım paşam benim.
Vallahi bu kuşu bence herkes beslesin, sevsin.
Evet.
Yani bu kuş olması şart değil. Bir kedi olur, bir köpek olur, herhangi bir hayvan olur.
Hmm.
Yani hayvanları sevsinler, doğasınlar. Hele ki bu zor günlerde sokak hayvanlarına yemleme yapsınlar, ekmek versinler.
Evet.
Vadiye gidenler yanında mutlaka kırıntı, ekmek, bir şeyler götürsün.
Evet. Evet.
Başıboş hayvanlar var, onlara sahip çıksınlar.
Çok güzel, çok güzel.
E, balkonlarına bulgur, e, arpa, buğday bu gibi baklagilleri koyarak yaban kuşlarının da yemesini sağlasınlar.
Evet. Evet. Evet, yaşamasını sağlasınlar.
Evet, onlara da saygılı duyalım.
Bu arada, evet, bu arada Mazgirt Dağları'nı Tunceli'de de bir manzara görüntüsü göreyim.
Yani
Bugün altı Şubat iki bin yirmi iki. Evet, şu karşı Mazgirt kertleri, Mazgirt Dağları böyle. Evet, burası da Atatürk Mahallesi efendim. Böyle arkaya baktığın zaman, evet, böyle. Şurası Kredi Yurtlar Kurumu böyle. Burası Tunceli. Evet, bir kümes. Kümesin yanında Dicle Akvaryum değil mi seninkinin ismi? Yoksa he, Dicle Akvaryum Pet Shop.
Dicle Akvaryum, evet.
Adresin tam olarak nerede? Bu Atatürk Mahallesi.
Atatürk Mahallesi, e, Ender Yapı Kooperatifi D Blok.
Ender Yapı Kooperatifi blokta e, akvaryum, kuş çeşitleri de satmaktadır. Oldu, seni öpüyor. Başarılar, sevgiler diliyorum.
Teşekkür ederim amca.
Tüm dünyanın e, canlıların seni örnek alarak bütün canlılara sahip çıkmasını diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.